Selamun Aleyküm. Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Dün yayladan çekip e, video yapmıştım. Yaylada yaklaşık yarım saat, kırk beş dakika, belki bir saattir, bilemiyorum. Yani güneş parçalı, arada bir açtı, arada bir kapadı. Çok güzel havaydı ama arkadaşlar yarım saatte rengimizi kıpkırmızı etti. Bir akrabamız, gene büyüğümüz, sadece ayağı güneşte kalmış. on dakika on beş dakika. Sanki ayağımın üstüne birisi çaydanlığı döktü dedi. Yaklaşık bir haftaya yakındır da hala iyileşmedi. Ağrısı hala devam ediyor. Bana da dedi ki seni de görürüz bakalım uyuyabilecek misin geceliğin diye. Arkadaşlar gayet de rahat uyudum. Biraz kızarıklık var. Su orucunun o kadar büyük şifası var ki yanıklara da çok büyük faydası var. Güneş yanığı olsun, başka yanıklara olsun. Vücudu çok çabuk yeniliyor. Ağrıyı ve sancıyı arkadaşlar kökünden hallediyor arkadaşlar. Ufak tefek ağrılar tedavide olur. Zaten o tedavinin bir parçasıdır. Elhamdülillah bizim vücudumuz su orucuna alışık olduğu için biz gayet de rahat yapabiliyoruz. Açlık hiç yok arkadaşlar. Ee, su orucunu ilk defa duyanlar bunlara e, fitil oluyor. Yani inanmıyorlar, ne bileyim, yalan söylediğimizi zannediyorlar. Ama su orucu tutan siz değerli e, kardeşlerimiz, büyüklerimiz, siz de inanıyorsunuz. Çünkü kanalda on gün, yirmi bir gün, hatta kırk günlük bile yapan kardeşlerimiz var. Bu yüzden benim yaşadığım yemek yemeden orucun tadını biliyorum ki birçoğunuz alıyorsunuz. Ama kanala arkadaşlar sahip çıkmıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir kardeşimiz yorum yazmış. İki senedir takip ediyorum. İlk yorumum yazmış. Yani ilk yorumuysa büyük bir ihtimalle de beğeni olarak da ilk beğenisidir. Belki de e, beğeni de atmamış da olabilir. Beğeni yapabilirsiniz. Beğeni ve yorum yazdığınız takdirde videoları YouTube beğenildiği, çok yorum yapıldığı için siz e, paylaşmasanız da başkalarının ana sayfasına çıkma ihtimalimiz yükseliyor. Ama siz yorum da beğenme de yapmazsanız sadece kendi yağımızla kavruluyoruz. Tutanlar izliyor ama başkalarına vesile olmaktan çok çekiniyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben de kırk günlük su orucu tutarken çekinseydim ki ilk defa kamera karşısına çıkan birisiydim bundan iki sene önce. Ama ne yaptım? Nefsimi yenmeye çalıştım, şeytanı yenmeye çalıştım. Dedim ki başkalarının da vesile olayım.
İstedim ki hastane kapılarında oralarını buralarını namahreme açmasınlar veya ameliyat masasında organlarını çok rahatlıkla bırakmasınlar, bir taraflarını kestirmesinler diye kamera karşısına geçtim. Bu kamera karşısına geçmesi ünlü olmak demek değil arkadaşlar. Biz magazin üretmiyoruz. Magazin içerik üretmiyoruz. Şarkı, türkü, eğlence, oyun üretmiyoruz. Bizim ürettiğimiz şu an dünyada modern tıbba karşısında olan geleneksel tıp, nebevi tıbbın bayraktarlığını yapmaya çalışıyoruz. Şu an bütün doktorlar bizlere düşman. Tıp camiası düşman. Rockefeller ailesi, tıp camiasını elinde barındıran Rockefeller ailesi ve onun izinden giden insanlar. Dünya Sağlık Örgütleri bizleri sevmezler arkadaşlar. Aydın Salih Hanım'ı da sevmiyorlar. Hasbelkader bir kanal açarken karşımıza çıkacak olan şeyleri az çok biliyorduk ama düşündük ki biz Peygamber Efendimizin izinden giderek sağlığımızı, sıhhatimizi bir lira bile harcamadan, oramızı buramızı namahremlere göstermeden, masalarda organ bırakmadan ve tıp camiasında şifası bile olmayan arkadaşlar, şifası bile olmayan, tedavisi olmayan, sadece ağrılarınızı dindiren ağrı kesicidir. Tedavi yok. Tedavisi olmayan birçok hastalığınıza şifa olduğunu söylüyoruz. Sadece biz söylemiyoruz arkadaşlar. Yapıp, su orucu tutup iyileşen kişiler de söylüyor. Kanser, ben benim açımdan açık size söyleyeyim, benim açımdan bir bağırsak rahatsızlığı olan kişiden çok daha kolaydır bir kanser hastasının yani kanserden iyileşmesi. Çünkü kanser tedavisi çok basittir ama bağırsak tedavisi daha zordur. Çünkü bağırsak terbiye alan tek organdır diyebilirim arkadaşlar. Bir ikinci beynimizdir ve alışkanlık edinen bir organımızdır. Bu yüzden o alışkanlık zaten onu hasta ediyor. Bu alışkanlığı, yani huylu huyundan vazgeçmez, can çıkmadan huy çıkmaz diyorlar ya, bunun gibi. Yani onun huyunu değiştirecek, nebevi tıbbın huyunu huy edinecek kadar ileri derecede Peygamber Efendimizin sünnetine ve tedavi metotlarına uyduracaksınız. Bu onun huyunu değiştirene kadar o hastalıktan tamamen kurtulma şansınız biraz zor. Bağırsak hastalıkları kanserden çok daha zordur. Ha, ufak tefek yeni başlangıç ise arkadaşlar, yeni başlangıçlarda çok çabuk kurtulursunuz. Ayrı bir konu. Ama genellikle bağırsağı rahatsız olan kişilere baktığımız zaman geçmişini soruyoruz. yirmi sene, otuz senedir kabızım diyor. Yani bunun iyileşmesi için bir veya iki sene lazım. Efendim üç günlük tuttum iyileşmedim. E, demek ki su orucu buna iyi gelmiyor. on günlükte tutsan Defaatle bunu on günlük tutman gerekiyor arkadaşlar. Ama kanserde belki gerekmeyebiliyor. Kanserin durumu, evresi, vücudun neresinde olduğuna göre, e, mahiyetine göre değişir. Ama e, birçok kişi yirmi bir günlüklerde kanserden kurtulan oluyor veya bazıları üç kere yirmi bir günlük tutan oluyor. kırk günlük tutup kanserden iyileşen oluyor. on günlüğü on kez veya on günlüğü yirmi bir kez tutup da kanserden iyileşen, defaatle farklı kişilerden arkadaşlar. Her birisinin e, şimdi mesela yirmi bir gün tutamayayım diyen insan on günlük tutuyor. on günlüğün sayısını arttırıyor. Bunun gibi kanserden iyileşen etrafımızda çok kişi var. Şekerdir, tansiyondur. Zaten bunlar arkadaşlar hastalık saymıyorum. Kanseri bile hastalık saymadığım için bunlar hastalık değildir. En üzerine durduğum, yani sıkıntılı ve tedavisi zor olan müzminleşmiş bağırsak sıkıntılarıdır arkadaşlar. Bağırsak sıkıntıları basit sıkıntılar gibi gözüküyor. İşte kanser değil, ülser değil, şu değil, bu değil. Yani ne olacak? Kabızlık. Dikkat ediyorsanız önemsenmiyor. Hani hastanede de önemsenmiyor. Bir ilaç veriliyor, gönderiliyor. Çünkü en önemli hastalık o olduğu için arkadaşlar ilaç verip gönderiliyor. Faturayı e, yayıyorlar arkadaşlar. Faizinden sonra vücut onu sonra ödemeye kalkıyor ki ödeyemiyor. Sonra o bağırsak rahatsızlıkları onun sonunu getiriyor arkadaşlar. Bağırsak çok önemlidir. Kanserden dahi e, ben daha çetin bir hastalık olarak görüyorum. Allah e, gerçekleri öğrendikten sonra yanlış yolla tedavi arayanlardan değil, nebevi tıbba girip bu yolun başında bu yolu açan Peygamber Efendimizin e, şefaatiyle inşallah o yoldan giderek şifaya ulaşan kullarından olmaya hepimiz için istiyorum. Bu kanalı da onun için açtım. Eğlence kanalı değil, şarkı türkü kanalı değil, hiçbir kanal değil. Biz başka bir kanalda başka bir içerik yapmış olsaydık iki senede inanıyorum ki dört yüz beş yüz bin aboneye, belki bir milyon aboneye ulaşırdık. Ayrı bir konu ama sizler değer vermiyorsunuz. Yani açıksa, açık açık söylüyorum. Değer vermiyorsunuz. Değer bilmiyorsunuz. Artık beğeniyorsunuz, belki yapıyorsunuz ama başkalarına vesile olmuyorsunuz. Ben de oruç tutuyordum. beş sene, altı senedir su orucu tutan bir insanım. Ama bundan iki sene öncesine kadar kamera karşısında ben de geçmemiştim. İnsanlara söylüyordum. Ayrı bir konu. Dükkana gelen müşterilerime söylüyordum. Akrabalarıma söylüyordum. Eşe dosta falan.
Ama baktım ki olmuyor, yani yetişilmiyor. Çok hasta var. Aidin Salih Hanım dediği gibi herkesin nebevi tıbbı çok iyi bilmesi lazım diyor. Herkes diyor hacamatı, sülüğü bilmesi lazım diyor. Efendim hangi hacamatçıya gidelim, tavsiye ettiğiniz hacamatçı var mı diyorsunuz ya arkadaşlar. Aidin Salih Hanım'a sorsanız kendin öğren, annene, babana, eşine, dostuna, çocuğuna sen yap, onlar da sana yapsın derdi arkadaşlar. Aidin Salih Hanım'ı yetişemedik. Keşke sağlığında talebesi olabilse idik. Çok da üzülmüyorum olmadığım için. Çünkü talebelerine bakıyorum. Birçoğuna e, ben onlar gibi olacağım ama e, bu şekilde olmayı kat kat yeğlerim. E, Allah'a şükür. Çünkü Aidin Salih Hanım kitabını bırakmış. O kitap fazlasıyla nebevi tıbbı anlayabilmek, hastalıklarımızdan kurtulabilmek için yeterli. E, bugünlük de bu kadar diyelim. Gene beğenme konusunda, paylaşma konusunda, yorum yazma konusunda serbestsiniz. Ama elinizde vicdanınıza koyarak şöyle bir düşünün. Bundan önce kanalın ilk videosundan beri videolarımızı, kanalımızı takip eden, yorumuyla, paylaşımıyla, beğenisiyle bu kanala ilk günden beri destek veren kişiler eğer olmasa idi bu kanal sizin ana sayfanıza çıkmayacaktı. Bu kanalı görmeyecektiniz, fayda bulamayacaktınız. Başkalarının beğenmesi, yorum yapması ve paylaşması neticesiyle siz bu kanala ulaştınız. Size birisi paylaşmamış olabilir ama sizden önce beğeniler ve yorumlar sayesinde ana sayfanıza YouTube bunu açtı. Sizler de beğeni, yorum ve paylaşım yaparak başka hiç duymamış hastalığı var, YouTube'da çare arayan, YouTube'da doktor arayan, YouTube'da tedavi yöntemleri arayan kişilerin önüne Su Orucu kanalını çıkartabiliriz. Bu hayrı yapan, yani bu dediklerimizi beğeni, yorum, paylaşımı yapan kişiler bu videoyu çekmiş kadar sevabını alacaktır. Çünkü herkes her şey yapacak diye bir şey yok. Bölüm bölüm herkes görev paylaşımı yapması lazım. Ben videomu çekiyorum, atıyorum ki hedef tahtasındayım. Sizden bir tek şey istiyorum. Beğeni, yorum ve paylaşım. Allah sizden razı olsun yapanlardan. Yapmayanlara da <laughs> ne diyelim? Allah yapmayı nasip etsin. Bu kadar. Allah'a emanet. Selamünaleyküm.